Merhaba değerli dostlar. Bugün hepimizin haberlerini okurken, izlerken rahatsız olduğu, acaba ülkemiz karanlığa doğru mu sürükleniyor dediği konudan bahsedeceğim. Tarikatlar. Bildiğiniz gibi tarikatlar 1925 yılında çıkan yasayla ülkemizde yasaklanmıştı. Ancak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında AKP'nin iktidara gelmesiyle birlikte tarikatlar kendilerini daha rahat, daha özgür bir şekilde ifade ederek örgütlenmeye başladı. Bu da yetmedi. Tarikatlar eskisinden daha cüretkar davranmaya başladı. Devletin birçok kademesinde kendilerine koltuk bulmaya başladı ve devletin içerisinde örgütlenerek bir dünya paralel yapı meydana getirdi. Bu en fazla devlet kurumlarının içerisinde adalet, emniyet, eğitim, sağlık gibi ülkenin en temel ihtiyaçlarının, vatandaşın en temel ihtiyaçlarını karşılayacak olan devlet kurumlarının içerisinde ciddi bir anda örgütlenmeye başladı. Bu örgütlenmenin birinci şartı şuydu: o tarikata mensup olmak. Yani örgütlenmeden bahsettiğim şeyin kendisi kitleselleşmeleri değil, kadrosallaşmaları. Yani kadrosallaşıp, kurumsallaşıp ve devletin bütün organlarına sızmak. Bunu ne ile yapabilirler? Tabii ki birinci şart ekonomi, yani paralel bir ekonomik düzen kurarak. Hepimizin de duyduğu, bildiği yeşil sermaye yaratarak. Bu tarikatlar nasıl örgütlenir? Neler yapar? Amaçları nelerdir? Bu konuyla ilgili birçok program izlemişsinizdir. Birçok fikri paylaşmışsınızdır. Tarikat dediğimiz şeyin kendisi yalnızca bir dava değildir. Tarikat aynı zamanda bir ekonomi zinciridir. Aynı tarikata üye olan market, aynı cemaate üye olan terzi, aynı cemaate üye olan diş doktoru, aynı tarikata ve cemaate üye olan gıda toptancısı derken yalnızca kendi kendilerine alışveriş yapan ve kendi kendilerini büyüten bir ekonomik düzenden bahsediyoruz. Bu ekonomik düzenin en iyi şekilde ilerleyebilmesinin garantisi ise devlet kurumlarına sızmak ve devlet kurumları içerisinde örgütlenmek. Yani siz mülakat denen saçmalıkların durduk yere mi ortaya çıktığını zannediyorsunuz? Kesinlikle hayır. O mülakattan geçmek için yeterli puan almak yetmez. O mülakatı geçebilmek için bir tarikat mensubu veya bir tarikat sempatizanı veya o tarikatta yer alan ve ciddi anlamıyla yöneticilik pozisyonunda olan akrabalarınızın olması. Zaten o akrabalarınız aracılığıyla o mülakatı geçerseniz siz de aslında o zincirin bir dişlisi olmaya başlamışsınızdır demek. O tarikata ve cemaate mensup ileri düzeyde bir akrabanız varsa onun aracılığıyla mülakatı geçersiniz. Zaten siz de ister istemez o toplantıya katılmaya başlayan potansiyel bir sempatizan haline getirilirsiniz. Daha sonra o zincirin bir halkası olursunuz. Dünyadaki bütün tarikatlar aynı şekilde örgütlenir. Ancak devletin içerisine sızmaya başladığında, yani devlet tarafından desteklenmeye başlanılan tarikat ve cemaatler ise çok tehlikedir. Çünkü Bir ülkenin en temel, en insani şeyin kendisi adalet ve yargıdır. Adalet ve yargı bir tarikatın eline geçmeye başladığı zaman çok ciddi sorunlarla karşılaşırız. İkincisi ise güvenlik, yani ordu ve emniyet içerisine sızmış tarikatlar. Yani devletin ve yurttaşların bütün gizli belgelerine ulaşabilen bir güç düşünebiliyor musunuz? Evet, 15 Temmuz'dan önce 17-25 Aralık milat sayarlar ama esas 15 Temmuz'dan sonra ortaya çıkan 15 Temmuz'dan önce kandırıldık denilen, ne istediler de vermedik denilen bakış açısı var ya, işte bu Fethullah Gülen yani FETÖ cemaatinin çok ciddi bir şekilde devletin tüm kurum ve kuruluşlarına nasıl sızdığını ve bir darbeye kalkışma cüretini nasıl gösterdiği veya ordunun içerisinde, emniyetin içerisinde nasıl örgütlendiği, yargının içerisinde ne kadar güçlü olduğunu hep beraber gördük. Ben daha üniversiteye gidiyordum. 2005-2010 yılları arasında biz üniversitelerde kadrolaşan cemaatçilerden tehlikenin farkındaydık. Biz o dönem buna karşı eylemler yaptığımızda cemaate, tarikatlara, üniversiteler peşkeş çekiliyor dediğimizde bizi gözaltına alan, bizi yargılayan polisinden savcısına kadar, cezayı veren hakimine kadar hepsi FETÖ'cü çıktı. Nasıl bir güç düşünebiliyor musunuz? Yeniden 15 Temmuzlar olmasın. Bunu diliyoruz değil mi? Hepimiz bunu istiyoruz. Yüzlerce vatandaşımız yaralandı. Onlarca vatandaşımız yaşamını kaybetti. Şimdi bugün bir haber okudum. Bu haberden sonra bu videoyu çekme kararı aldım. Geçmiş haberlerde hep tarikat ve cemaat evlerinde veya Kur'an kurslarında yaşanan kötü olayları herkes duyuyordu. Ensar Vakfı'ndaki yaşananlar, yurtlarda yaşanan taciz ve tecavüz vakaları. Bunların hepsi insana dair hatalar olarak değerlendirilebilir. Yalnızca bir örgütlenmeye eleştirmek için yeterli değildir bunlar. Tekrardan söylüyorum. Bir zihniyet eğer o zihniyeti yaratan güç tarafından teşhir edilmezse A örgütü gider, B cemaati gelir. B cemaati gider, E tarikatı gelir. E tarikatı gider, B vakfı gelir. Yani bunun sonu yok. Bunun sonu gerçekten çağdaş bir ülke olabilmekte yatıyor. Bu da başka bir günün konusu. Şimdi bugünkü okuduğum haber devlet ve tarikat ilişkilerini çok iyi bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Meslektaşım gazeteci Ceren Balateke'nin T24'te yapmış olduğu bir haber bugün karşıma çıktı. Haberi size kısaca bahsedeyim. Devlet tarikat desteği, devlet eliyle tarikatlara nasıl destek sağlandığına dair bir haberdi. Yani bu ülkede hiç 15 Temmuz olmamış gibi nasıl bu kadar cüretli bir şekilde hareket ediliyor? Gerçekten kafalarda bir dünya soru işareti kalıyor geçmişe dair. Şimdi bu haberin içerisinde yer alan en sıkıntılı yere geliyorum. Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Türkiye Ulusal Ajansı üzerinden tarikatlara ve tarikatlara yandaş olan vakıflara, derneklere nasıl fon sağlandığına dair bir haber. Düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede hiç 15 Temmuz olmamış gibi hala devlet Eliyle desteklenen, devlet tarafından fonlanan tarikatlar var bu ülkede. Ama biliyorum en son yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde, yani %52 oyla kazanılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde, seçimi kazandıktan sonra Erdoğan resmi davetle yasa dışı olan tarikat ve cemaat liderlerini resmi davetle kutlamaya çağırdı. Hatırladınız mı? 1925'te çıkartılan yasayla yasaklanan tarikat ve cemaat örgütlenmeleri devletin resmi davetiyle Cumhurbaşkanlığı seçiminin kutlama resepsiyonuna katıldı bu tarikatlar. Neden? Çünkü bu tarikatlar AKP'ye yakın tarikatlar ve AKP'ye yakın, AKP'yi destekleyen dernek ve vakıflar. Şimdi bugün Ceren Balateke'nin T24'te yapmış olduğu habere gelince Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Türkiye Ulusal Ajansı üzerinden bu tarikatlara ne kadar fon sağlanmış? Hemen sizlerle paylaşıyorum. Bilal Erdoğan'ın yönetiminde yer aldığı TÜRGEV 161.100 Euro, TÜGVA 114.150 Euro, Nakşibendi tarikatına bağlı Safa Eğitim Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 17.846 Euro, İHH İnsan Yardımlaşma Vakfı'na ait Yeryüzü Çocukları Derneği'ne 18.839 Euro, İnsani Yardım Vakfı Yetimler Derneği'ne 51.525 Euro, Ensar Vakfı'na 54.744 Euro, İlim Yayma Cemiyeti'ne 36.950 Euro, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir ara protokol yaparak bir dünya gündem ve eleştiriye maruz kaldığı Nakşibendi tarikatının Yahyalı koluyla bağlantılı olduğu bilinen Safa Vakfı'na 45.265 Euro fon verilmiş. Bu fonlar nereden sağlanıyor biliyor musunuz? 1. Avrupa Birliği fonları. 2. Halkın vergilerinden oluşturulan havuzdan. Yani Türkiye'de 15 Temmuz'dan hiç ders alınmadığının bir göstergesi değil mi bu? Sizlere soruyorum. Biz hani bazılarına göre muhalifiz ya, bazılarına göre yalnızca eleştirmek için eleştiriyoruz ya. Ya 15 Temmuz'da sokağa Allahu Ekber diyerek ilk önce AKP seçmeni indi diye propaganda yapıyorsunuz ya. 15 Temmuz'da ölenlerin birçoğu AK Partiliydi ya. Sözde bence vatandaştı, duyarlı bir kitleydi. Ya düşünebiliyor musunuz? Hala bu ülkede devlet tarafından desteklenen tarikatlar var ve kısa zaman sonra göreceksiniz, şu an üniversitelere Cumhurbaşkanlığı tarafından rektör atamaları var. Cumhurbaşkanlığı rektör atamalarında bildiğin tarikatlar birbirleri arasında yarış yapıyor. A üniversitesini ben istiyorum, B üniversitesini şuna verelim, C üniversitesini ben istiyorum. Bildiğiniz tarikat yarışı var ya. Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor? 15 Temmuz'u kullanarak bu halkı kaç tane seçim kazandınız? Bu halkın her zaman oyunu istediniz ya. Şimdi nasıl hala tarikatları destekleyebiliyorsunuz? Hem Avrupa Birliği fonuyla hem de halktan topladığınız vergi fonuyla. Vergilerin aktarılması fonuyla. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. 1. Bu ülkede en fazla nasıl zarar verildi? 1. Halk yoksullaştırıldı. 2.
Yoksullaşan halk yardıma muhtaç edildi. Bu yardıma muhtaç edilen halka devlet bir tarikatı destekleyerek o tarikatın bu halka yardımcı olması sağlandı ve o tarikat büyütüldü. Şimdi de aynısı yapılıyor. Şimdi de devlet içerisinde kadrosallaştırılıyor, güçlendiriliyor ve bu kadrolaşanlar kendi yandaşlarına örgütleniyor. Birçok kurumda müdür, müdür yardımcısı, fakülte sekreteri yapılıyor. Oradan sonra hemen bir maddi organizasyon içerisine gidip öğrenci yurtları açılıyor. Gariban üniversiteyi kazandığı halde gidemeyecek maddi durumda olan zeki halk çocukları, yoksul çocuklar oradan yurtlarına yerleştiriliyor. O yurtlardaki gençleri örgütleyip kendi tarikatlarını, cemaatlerini büyütüyorlar. Bu kadar basit ama temeli ne? Ekonomi. Kendi ekonomilerini büyütüp bir dünya üniversitenin etrafına yurt açıyorlar ve bu yurtlarda gençleri yetiştirip daha sonra devlet kurumlarına yerleştiriyorlar. Yani bunu engellemek bir tek belediyelerin eliyle olabilir. Belediyeler bir dünya yere, mesela özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi birçok yurt açarak bunu engellemeye çalışıyor. Ancak şimdi siz de biliyorsunuz, belediyelerin hizmetlerini durdurabilmek için bu belediyelerin hareket kabiliyetini ve hizmetlerini de engelleyebilmek için bazı kararlar alınıyor ve bu yatırımlar ne oluyor? Aksıyor. Aksadıkça yine tarikatlar yükseliyor. Bu ülkeye yapılan en büyük yanlışlardan biri de devlet parasız yurtları vardı. Bu yurtları kapatmaktır. Devlet parasız yatılı sınavları vardı. Bu sınavlara girerdi halk çocukları, yoksul çocuklar. Devlet bunları ücretsiz bir şekilde okuturdu. Bu kapatıldı. Çocuklar tarikatlara peşkeş çekildi. Şimdi bizlerin yapması gereken şeyin kendisi şu. Bizler, bizim gibi olan insanlar, bizim gibi düşünen insanlar, bu ülkenin gençleri, bilim insanlarının daha fazla yetişsin, kafaları açık olsun, çağdaş, medeni bir ülke yaratma hedefinde olan bizler, en fazla desteklememiz gereken yerlerden bir tanesi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneklerinin yurtları. Çağdaş Yaşamı Destekleme Dernekleri gibi çağdaş insanların olduğu, düşüncesinden fikrine bakılmadan her türlü insana, her türlü vatandaşımıza, gencimize destek olan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi derneklere destek olmalıyız. Özellikle çocuklarımız şimdi üniversite kayıt dönemi başlayacak. Biliyorum birçoğunuz acaba çocuğumu nasıl okutacağım? Eğer yurt çıkmazsa çocuğuma ben nasıl kira parası ayıracağım? Zaten aldığım maaşla evimin kirası birbirine eşit durumda. Krediyle, kredi kartlarıyla hayatımı döndürüyorum dediğinizi biliyorum. Ama öncelikli olarak çocuklarımızı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin yurtlarına yazdırmaya özen gösterelim. Ve bağış yapacak olan, eğitime katkı sunmak isteyen vatandaşlarımızın bu derneklerin daha fazla yurt açabilmesini sağlamalı ve bunları desteklemeliler diye düşünüyorum. Belediyeler, çağdaş, halkın belediyeleri de bu projelerine, yurt açma projelerine devam etmeliler diye düşünüyorum. Ancak Biz bununla tekrardan çağdaş bir ülke yaratabiliriz. Bizim yapacağımız en önemli hamle bu olur. Çünkü bu ülkede, bu ülkenin eğitimine en büyük darbeyi köy okullarını kapatarak yaptılar. Önceden köylü öğretmenlerimize giderdi devletle bir dilekçe gibi hukuki bir işlemleri olduğunda, şimdi yalnızca orada devleti temsil eden bir tane memur var, o da imamlar. İmamları kötülemek için söylemiyorum. Ancak öğretmenin öğrettiğiyle, öğretmenin bakış açısıyla köylerimizde çocuklarımız yetişseydi, taşımalı eğitim sistemine geçmeseydi, çocuklarımızın birçoğu yurtlarda, tarikat yurtlarına muhtaç bırakılmasaydı daha iyi olmaz mıydı? Ve atama bekleyen öğretmenlerle ilgili her zaman savunduğum bir konu var. Köy okullarını açın, atama bekleyen genç kalmasın, atama bekleyen öğretmen kalmasın. Seçimden önce bir söz verilmişti. Puanı yeten memurumuz, yani gencimiz, KPSS puanı yeterli olan gencimiz mülakatlarla elendiğini ve burada ayrımcılıklar yapıldığını, torpil işletildiğini eleştirdiğimiz için ve bu çok ciddi öğretmenlerimizin bir arada durarak, örgütlü durarak bir muhalefet gerçekleştirdiği için seçimlerden önce, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Sayın Erdoğan bir söz vermişti. Bu ülkede mülakatı kaldıracağız demişti. Ancak 15. aya giriyoruz. Bu ülkede hala mülakatla yüksek puanlı gençlerimiz elenmektedir. Bu ülkede hala mülakatla AKP'li referansı veya tarikat cemaat referansı ile düşük puanlı insanlar memuriyet hayatlarına başlıyor. Ve bunu yaparken hiç kimsenin vicdanı sızlamıyor. Kul hakkı yediğini düşünmüyor. Biz insanların dış görünüşüne, türban takıp takmamasına, neye inanıp inanmadığına bakmadan herkesin eşit, adil bir şekilde, özgür bir şekilde yaşayabileceği bir toplumu inşa etmek için hep birlikte mücadele etmeliyiz. Başka çaremiz yok. Yoksa geri dönülemez bir karanlığa doğru sürüklenirken bir kıvılcım yakamayız, bir fener tutamayız. Bizler bu ülkenin onurlu, sorgulayan, cesur insanları olmalıyız ve korkmamalıyız. Boyun eğmemeliyiz. Teşekkür ediyorum.